Teknik direktör Roberto Mancini yönetiminde Euro 2020'de zirveye çıkan İtalya, yenilmezlik rekorunun yeni sahibi oldu. Dünya Kupası elemeleri C grubunda İsviçre ile 0-0 berabere kalan İtalya, 36 maçla futbol tarihinin en uzun süre yenilmeyen milli takımı olarak rekor kırdı. 36 maçtır mağlup olmayan İtalya, dünya futbol tarihinin en uzun süre yenilmeyen milli takımı oldu. Üst üste 36 maç kaybetmeyen İtalya, böylece 2007 ile 09 arasında İspanya ve 1993 ile 96 arasında Brezilya'nın 35 maçlık serilerini geride bıraktı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblogtest.